Başbakanı sert sözlerle eleştirdi. Erdoğan 12. Cumhurbaşkanı olamayacak dedi.
Başbakan boş yere hayal kurmakta, kendisini boşu boşuna meşgul etmektedir. Zira 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmayacaktır.
MHP lideri Devlet Bahçeli grup toplantısında Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışmalarını değerlendirdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi.
Recep Tayyip Erdoğan'dan eş başkan olur ve olmuştur. Belediye başkanı olur ve olmuştur. Maalesef ki başbakan da olur ve olmuştur. Ne var ki Cumhurbaşkanı olamaz ve olmamalıdır.
Bahçeli, köşk tartışmasında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün devre dışı bırakıldığını iddia etti.
Başbakan kardeşine oyun oynamakta, ayağına çelme takmakta, önüne takoz koymakta, kenara çekmek ve minderde tuş etmek için son kozlarını gözden geçirmektedir. Sayın Abdullah Gül devre dışı bırakılmış, TUFA'ya gelerek kardeş kazığı yemiş ve meşgule alınmıştır.
Bahçeli, MHP'nin kendi adayını günü geldiğinde millete takdim edeceğini söyledi. Dar bölge sistemi tartışmaları ile ilgili yorum yapmadı.